Efendim az önce katılmış olduğum konuk olaraktan alenen olan bir yayında konuk olaraktan katıldım. Gerek kahkahalar gerek espriler yapıldı. Fakat psikolojim çok bozuk. Ondan dolayı daha önceden kaç şans hakkında vermiş olduğum tutanaklar, evraklar bende mevcuttur. Ondan dolayı benim psikolojim fazlasıyla bozuldu. Bozan kişiler isimlerini de buradan söyleyeyim. Bilal Beşli başta, Şükriye Doğan, diğer adı Şükran, ondan sonra Beti Hojenler, Bilal Beşli adını soyadını, bir de Fulya Öztürk ve İnci Dinçer Işık. Bunun için ek olaraktan efendim şimdi şu anda ifade vereceğim. Zorla çağrılmadım. Daha önceden zaten müracaatım var. Gerekli yerlerde. Fulya Türk Yılmaz. Ha, öyle mi? Öz değil. Aynen. Evet efendim. Bundan dolayı işte dördüncü şahıs olaraktan adlandırdığım kişinin soyadını bir şey olaraktan, eksik olaraktan. Gerçi orada şeyde çıkar. Hani az önce bir komedi bir yayın vardı. Ben de orada kalktım, katıldım efendim. Ama psikolojim gerçekten çok bozuk. Bunlar evimi almak istiyorlar. Boş yere hakkımda dava açıyorlar. Mahkeme ret veriyor. Hakkımda vasilik davası açıyorlar. O onu şahit gösteriyor. O bunu şahit gösteriyor. Ama netice itibariyle efendim şunu ifade etmek istiyorum. Mahkeme heyetinin vermiş olduğu Netice Aruşka, sana da iftira atıldı. Anlıyorum ben de seni güzel kızım. Ben de burada ifade etmek istiyorum. Sen de kendini burada ifade etmek istiyorsun işte. Aslına bakarsan ağzı olup dili olmayan dediğimiz, buyurun efendim, evcil hayvanlar. Sokaktaki hayvanlar bir evde bir 0-6 yaş altı grubu veya 10 yaş olsa dahi ikisi bir araya gelmemeli. Bu yasal değil. Bu tamamen şöyle ifade edeyim efendim. Hem Tarım Orman Bakanlığı'nca hem Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca yasal değildir. O yüzden şu an efendim ve darba uğradım. Darba uğradım biliyorsunuz kaç gün önce. Evet. Ve şu anda da Fulya Türk Yılmaz tarafından tehdit ediliyorum. Can güvenliğim yoktur. Hem o hem Bilal Beşli, Fethi Hocaner tarafından hem de Şükriye Doğan. Takma adı burada Instagram'da Şükran. Bunlar tarafından tehdit ediliyorum. Can güvenliğim yoktur. Gerekli olan ilk ifadeyi gideceğim, vereceğim. Tırnak içerisinde girmek gerekirse Fulya, İnci Dinçer, Bilal Beşli, Fulya Türk Yılmaz, İnci Dinçer, Bilal Beşli ve kombiciler tarafından da gazımın kesileceğini beni korkutuyorlar. Yüzde kaç oranında rapora sahip olduğum Türk Sağlık Bakanlığı'nca belli. Psikolojim fazlasıyla bozuldu. Yatamaz duruma geldim. Uyuyamaz duruma geldim.
Anti sosyal kişilik bozukluğu, dış merkezde duygusal ve epilepsi rahatsızlığına. Ben o yüzden burada yayın açıyorum. Kendi kafama. Burada beni sevenler oluyor. Ben isimlerini okuyorum. Ondan sonra işte muhabbet ediyorum. Yani epilepsi rahatsızlığım, sarı hastalığım veya dış merkezde olan anksiyete bozukluğu olanı bana Sağlık Bakanlığı vermiştir. Teşhisi. O yüzden ben burada yayın açarken mutlu oluyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Psikolojimi yüksek oranda bozanlar hakkında daha önceden şikayetçi olmuştum. Şimdi ek olaraktan yine gideceğim. Psikolojik çok önemli. Bir yandan bacımı düşünemiyorum. Gırtlak kanseri olmuş Adana'da. Siz beni üzüyorsunuz burada. Sürekli psikolojimi bozuyorsunuz. Sürekli asılsız davalar, asılsız evraklar. O onunla birleşiyor, bu bununla birleşiyor. Devleti, adaleti oyalıyorsunuz. Yargı organlarını. Benim nasıl psikolojimi bozuyorsanız, bir tane kızım var benim, İngiliz teriyeri, üzerime kayıtlı. O da beni görüp üzülüyor. Bir şeye dikkat ettim, şu an gitti havlıyor. Çünkü o da içinden geleni haykırıyor.
Ben mi dedim git havla diye? Hayır. O da içindekini kusuyor. Hobbit anne. Hobbit anne birazdan gel tamam. Diyor ki burada annem bana çok çok iyi bakıyor diyor. Gel buraya kızım. Kurban olsun anne sana. Buraya gel, yanıma gel. Gel, tamam gel buraya. Gel. Bu taraftan gel. Buradan gel. Ağzı olup dili olmayan köpeğin bile eğer beni düşünüyorsa bu konuda size yazıklar olsun. Çünkü bunun da psikolojisini bozuyorsunuz. Siz zannediyor musunuz? Hani Sibel Baysal içki içiyor da benliğini kaybediyor veya konuşma diksiyonunu veya herhangi muhakeme, mahkeme olarak da. Hayır. O yüzden gereken neyse tabii ki eğer benim köpeklerime iftira atılan kim olursa olsun ki attılar, paylaşım yaptılar, deliller, kanıtlar bende. O yüzden ek olaraktan gideceğim ve gereken neyse onları vereceğim ifade olaraktan. Bana Şükriye Doğan'la, Bilal Beşli ile gelmeyin. Bir de o neydi o kadın adı? Fulya Türk Yılmaz mı? Ne o adı? Orada yazın bakayım altta. Heh. Bu şekilde gelmeyin.
Şükrü Doğan Şengül. Zeynep'e mi atıyorsunuz? Hayır. Zeynep'in içinde yanık. Zeynep de adalet yoluyla hakkını arıyor. Tamam mı? Bana çektirdiğiniz zulüm, köpeklerime attığınız iftiralar adalet mülkün temelidir. Burada sadece Aysin ablaya şöyle teşekkür etmek istiyorum. Bilal Beşli adını değiştiren mahlukat, ben oradan giriş yaptım. Zeynep Hanım da konuğumdu. Filiz Özçevik. 10.000 TL gardırobı olayında Mugaspa giriyor. Bu nitelikli dolandırıcılığa giriyor. Aysin ablayı buradan tebrik ediyorum. Tarafsız konuştuğu için. Zeynep Filiz Özçevik hakkında. Siz kimsiniz? Adaleti oyalıyorsunuz. Tazminat davaları açıyorsunuz. Mahalle muhtarından fakirlik muhtarı kullanıyorsunuz. Ha? Tarım Orman Bakanlığı'nı 2 sene önce olan bir olayı yeniden gündeme getiren Fulya ve Fethi Hozenler. Şükriye Doğan. Az önceki katılmış olduğum, konuk olduğum bir programda dediniz ki herhalde bu Sibel Baysal, şahsım adına konuşuyorum. Burada ne tehditler var, ne şeyler var. Hepsi eksik olan şeyleri az sonra götürüyorum gerekli yerlere.
Siz konuşuyorsunuz. Ben de alıntı yapıyorlar. Alıntı yapay zeka olaraktan değil. Gerçekler. Çünkü görüntülü. Eğer ben iki adam öldürdüysem, iki travesti öldürdüysem onu da ortaya çıkartacağım. Hakkınızda büyük hem tazminat davası, manevi, maddi. Maddi istemiyorum. Onu mahkeme karar verir. Atılan iftira çok çirkin. Olay Kırıkkale'de oluyor. Yakalatan benim. Evimde iki tane, evimde de değil. Kırıkkale yaşayan kasabasında öldürülen, yanımda kalan iki travesti. Bunu benim üzerime yıkıyorsunuz. Ben bunu şimdi çıkartacağım. Eğer sicilimde ki öyle bir şey çıkmayacak zaten. O zaman daha fazla ceza alacaksınız siz. Şükriye Doğan, Bilal Beşli, işte birkaç kişi. Fulya, Türk Yılmaz mı? Ne adı? Heh. Yapmayın dedikçe köpek katili yaptınız beni, travesti katili yaptınız beni, adam katili yaptınız beni. Sabıkamı şu an karakolda UYAP üzerinden çıkartır. Emniyette. Tamam. Köpeklerime atılan iftiralar. Tekrar söylüyorum. Ferdi Sinem Umaş. İstediği kadar Aysin Hanım Ferdi'yi sevdiğini iddia etsin. Bana atılan, köpeklerime atılan çirkin iftira Ferdi ve Sinem Umaş. İnkar mı ettim? Etmedim. Davam devam ediyor. Gelelim Buket Asi sana. Sen benim kaburgalarımı kırdın. Raporlar mevcut. Senin hakkında da dava açıldı. Şu an sen müşteki rolüne sokmuşsun kendini. Kim para gönderdi sana? He? Davayı kapatmıştık. Çok mu korktum? Sanayide çalıştım. Mıncımı kollettiğimde bir şeyden dolayı beni dövdüğün darp raporu Yeni Mahalle Emniyet İlçe Amirliği Adli Tıp'ta belli. Savcılıkta belli. Çağatay Dalgıç. Hayırdır? Senin derine vermiş olduğun psikolojisini bozup neydi? Ankara Pembe Hayatlar Derneği'nin paylaştığı yarın mahkemesi var. Üçüncü duruşması var derinin. Sen ona Naciyeler değil de Naciye'den üstün şeyler lıktığında, baskı yaptığında evine adamlar gönderdiğinde, arabanı alıp sanayide kolye naşlattığında, ölüme sebebiyet verdiğinden ne olacak şimdi Buket Asi, Çağatay, Dalgıç mıydı neydi? Buna ne diyeceksin? He? Beni döven, kaburgalarımı kıran sen değil miydin? Buket Asi. He? Çağatay Dalgıç. Ankara'da iddianame açılmış.
Sen orada neyin peşindesin? Oranın zaten kamera kayıtları belli. Çağatay Dalgıç. Demek ki o zaman Gülnur Hanımefendi bana demişti. Vazgeç bundan Zümrüt demişti. Davandan. Demek ki dava yeniden açılmış. Geç açılan davalar, şunu unutmayın. Cumhur kadını Sibel Baysal bilgileriyle her ne kadar cezaevinde 12 sene bir film parçalı olaraktan da 4 yıl, 2 yıl ama ben cinayetten yatmadım. Ama sen kaburgalarımı kırdın orada sanayide. Beni Rahşan'la çalıştırmadınız orada. Beni dövdünüz. Ben bir güne dedim mi? Rahşan'ın cıvır naşlattığını Manolya gibi demedim. Ama siz benim orada ekmeğime engel oldunuz. Rahşan bana tokat attı. Ceza aldı. Şimdi sen en büyük cezayı sen alacaksın işte. Çağatay, Dalgıç mısın nesin? Buket Asi.
Sen sokak hayvanlarından nemalanıp para toplayan pitbull'unu kendin öldüren, çarka çıkıp da o derinin ölümüne de sebep olan sensin. Tamam mı? Çağatay Dalgıç. Diğer adı Buket Asi. Ben şahsen gazino, çarka açık konuşuyorum. Arabamla, yanımda 2-3 tane lalü. Ben geçmiyorum piyasada. 2 tane portakal takmışım burama. O derinin ölümüne sebep olan sensin. Çağatay Dalgıç. Köpekleri, Pitbull'u arabada ne işin vardı? Pitbull'u. Sonra utanmıyor musun, iftira atıyorsun emniyet teşkilatımıza? Pitbull'u mu Emniyet Teşkilatı, Ankara Emniyet Teşkilatı öldürdü? He? Niye o zaman arabanda taşıyordun? Çağatay Dalgıç. Diğer adı Buket Asi. Çağatay Dalgıç hakkında konuşmalarım sona erdi. Kısaca şunu da özetleyeyim. Ondan sonra videoma son vereceğim.
Benim psikolojimi bozan Bilal Beşli, diğer adı Fethi Hojenler. Folya Öztürk müydü? Neydi bu? Burada. Burada çıkmıyor. Tevzi biriminden ilk açılış. Bu Çağatay'dan dolayı. Neydi bunun adı? Ha, gerek yok. Ha. Şimdi nereye gidiyorum? Gerekli yerlere, elimde olan belgeleri veriyorum. Psikolojimi fazlasıyla Bilal Beşli sen bozduruyorsun. Şükriye Doğan. Evimi almaya kalkıyorsunuz. Şükriye Doğan'ı, Şükran'ı şahit yazdırıyorsun. Mahkeme heyeti de ne veriyor kararda? Red veriyor. Ama şahit olaraktan Şükran'ı yazdırıyorsun. Evet efendim, az sonra görüşmek üzere.